Sevgili gençler merhabalar. Bu hafta da sizlerle birlikteyiz ve bu hafta sizlere geçen haftadan başladığımız Türk Kağanlıkları hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Elbette ki Türk Kağanlıklarındaki yöneticiler, yöneticilerin vasıfları ve özellikleri nelerdi? Bunlardan bahsedeceğiz. Hatun elbette ki Türklerde son derece önemli. Yine devleti yönetmeye aday, kağanlığı yönetmeye aday tiginler e, hakkında, ikili teşkilat hakkında geçen haftada bahsettiğimiz üzere e, toy, meclis veya kurultay dediğimiz hükümet ve e, vassallık veyahut da tabilik yükümlülükleri ve sembolleri üzerinde konuşarak bu haftamızı da sona erdireceğiz. Sevgili gençler, aslında Türklerde, ön Türklerde siyasi e, yapılanmalara baktığımız zaman devletin, kağanlığın yönetiminde Kağan kadar Hatun'un da son derece önemli bir rolü olduğunu görüyoruz. O yüzden de e, elimizdeki bilgiler bize kağanlığın yönetiminde hükümdarla Hatun'un aynı haklara sahip olduğunu gösteriyor. Hatta şöyle söylüyor bazı kaynaklarda, işte e, Kağan ve Hatun emrediyor ki gibi bir ifade yazılan mektuplarda, emirnamelerde olmazsa bu halk tarafından kabul edilmiyordu. Şimdi sevgili gençler, bu haftamızın anahtar e, kelimelerine baktığımız zaman elbette hükümdar, hatun, sembol önemli, görev, toy ve vasıfları sayabiliriz. Gelin şimdi bir hükümdara şöyle bir bakalım. Ön Türk Kağanlıklarında Kağan, Hakan veya hükümdar. Bir önceki derste de ifade ettiğimiz gibi aslında e, Türk Kağanlıklarında kut yani e, idare etme hakkının Tanrı tarafından kendisine verilmesi gibi bir özelliğe sahip olması aranıyordu. Ama tabii e, Ön Türk Kağanlarının semavi yani göksel bir menşeden geldikleri anlayışı da bu kut anlayışının içerisinde kendisine sahip olmuştur. Diğer taraftan yine cihan hakimiyeti anlayışı da bu anlayışı tetikleyen, yani hükümdar olma vasıflarını tetikleyen en önemli özelliklerden bir tanesidir.
Türklerde devlet aslında baba gibidir. Devletin baba telakkisi yüzyıllar içerisinde günümüze kadar da gelmiştir. Çünkü kağanlığın veya devletin bir sosyal yönü vardır ve bu sosyal yönünde de yardımlaşma anlayışını, yardım yapma anlayışını barındırır. Dolayısıyla da e, millete ve halkına karşı da Kağan bir baba vasfıyla hareket eder. Kaldı ki bu vasıflar da Türk töresine göre belirlenmiştir ve eğer bu vasıflardan uzaklaşırsa veya bu vasıflara göre hareket etmezse de kendisi bu görevinden hemen uzaklaştırılırdı. Bu vasıflarından bazılarına bakacak olursak aslında birincisi asil bir soydan gelmiş olması gerekiyor. Fazilet sahibi, akıllı, bilge, bilgili, cesaretli, kahraman, kuvvetli, dürüst, sözüne güvenilir. Mesela cimri olmamalı, uyanık olmalı, aceleci olmamalı karar verirken özellikle. Ee, diğer tarafta anlayışlı, merhametli. Dikkat ederseniz bir takım karakter özelliklerinin de arandığını görüyoruz burada. Güler yüzlü ve bakımlı olması da isteniyor. Diğer taraftan kılıcı elden bırakmamalı. Yani o kılıç hem halkı hem de kağanlığı için mutlaka e, daima elde tutulmalıdır anlayışı üzerinden hareket etmesi isteniyor. Tabii Kağan'ın görevlerine baktığımız zaman e, bunu sizin e, Z kitaplarınızda da verdik ama buradan çıkan sonuç kısaca şunu söyleyebiliriz. Çok iyi bir donanıma sahip olması gerekiyor. Yani barışsever olmalı, barışı ve asayişi sağlamalı, halk içerisinde insanların birbirlerine barışçı yollardan bakmalarını e, sağlamalı. Tabii bu noktada nüfusun artmasını, ekonomik anlamda gelişmesini sağlamalı. Kuldan yani halktan fakir adını kaldırmalı. İyi bir kumandan olmalı, karar verirken daima ama daima meclise bakarak karar vermeli gibi çok fazla e, vasıf ve görevlere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Aslında iyi bir idareci olan kişide aranması gereken en önemli özellikleri Türk töresi, Türk kanundan da istemiştir diyebiliriz. Bu arada Kutadgu Bilig'in on birinci yüzyılda yazılan Kutadgu Bilig'in on birinci yüzyılda yazdı ama bugün yirmi birinci yüzyılı yaşadığımız bu zamanda dahi geçerli olduğuna emin olduğumuz ve altına imzasını, imzamızı rahatlıkla atabileceğimiz bir özelliği gösteriyor veyahut da bir önemli durumu bizlerle paylaşıyor. Diyor ki halkın Kaan'dan istekleri vardır ve halkın Kaan'dan isteklerinin en önemli birinci isteği ekonomidir. Yani diyor ki memlekette gümüşün temiz tutulması lazım. O dönemde güç, e, tarihte biliyoruz ki hangi e, maden önemliyse, mesela dinar olarak işte gümüş, altındı, bunların değerlerinin ölçülmesi ebatına bağlı, gramajına bağlı. Ama şunu söylüyor, diyor ki bu noktada bu ayarının korunması gerekiyor. Ki o ekonomik ayarı korursan işte halk arasında bu tür sıkıntıların, ekonomik yönden çıkacak olan isyanların da önüne geçmelisin, geçersin. Yine aynı şekilde sen insanları yönetiyorsan, halkını yönetiyorsan halkın senden adaletli olmanı ister diyor. Adil kanunlarla, adil kanunlar yapacaksın ve bu adil kanunlarla ülkeni yöneteceksin diyor. Bu çok önemli. Bugün de geçerli değil mi? Güvenlik. Evet, güvenlik. Yani toplumun huzur ve refah içerisinde yaşayabilmesi için sen e, alacağın tedbirlerle, kolluk kuvvetleriyle bunu sağlamalısın ve senin ülkende halkın rahat bir şekilde yaşamalı. Aslında bugün üç önemli başlık adı altında verdiğimiz ekonomi, kanun, adalet ve asayiş, güven, biraz önce söylediğim gibi sevgili gençler, bin yıl boyunca hiç değişmedi. Aslında bu özellikler hep aynı kaldı. Bir diğer e, nokta ise diyor ki evet, halk olarak sen Kaan'dan bazı isteklerde bulunmalısın ve bunları da mutlaka yerine getirmelisin. E, ama e, Kaan'ın da iyi çalışabilmesi için senden bir bazı isteklerinin olması lazım. Yani sen de bir vatandaş olarak Kaan'ına karşı görevlerini ve sorumluluklarını yerine getirmelisin diyor. Peki bu ne? Koyduğu adalet mi istiyorsun? Hukuka e, riayet edilmesini mi istiyorsun? O zaman sen de kullan, konulan kanunlara riayet edeceksin, uyacaksın ve e, bu şekilde de verilen her emri de yerine getireceksin diyor veya kararı yerine getireceksin diyor.
Diğer taraftan ekonomik olarak e, güçlendikçe ve bunun sana dönüşünü sağlaman için kazandığının bir kısmını da kağanlığınla paylaşmalısın diyor. Yani vergini ödemelisin, vergiyi düzenli ödemelisin ki hazine de bu sayede e, güçlü olsun ve biraz önce söylediğimiz o sosyal, ekonomik yardımlaşmayı da sağlayabilsin. Bir diğeri ise ihanet etmemek. Yani yaşadığın topraklara sahip çıkmalısın ve bu topraklar için hiç kimseyle bir anlaşma içerisine girmemelisin. Sevgili gençler, biraz önce söylediğim gibi bütün bu özellikler bugün de hala geçerliliğini koruyor. O zaman işte dönüp diyoruz ki tarihe bakmamız lazım. Tarihten dersler çıkarmamız lazım. Aslında Kutadgu Bilig dünyada yönetime talip olan herkesin okuması gereken bir kitap olarak karşımızda duruyor. Ama Kutadgu Bilig'den acaba kaç kişi, kaç yönetici haberdardır ki okusun? Bu sorunun cevabını da sizlere bırakıyorum. Evet, e, Ön Türk Kağanlıklarında hükümdarlık ve hakimiyet sembolleri nelerdi hocam diye sorduğunuz zaman aslında ilk önemli özelliği ordudur. Askerinin gücünün kuvvetli olması lazım. Evet, içeride asayişi sağlayabilirsiniz ama dönem öyle bir dönem ki sürekli mücadele ettiğiniz, başka milletlerle, halklarla, boylarla mücadele ettiğiniz ve kendi bağımsızlığınızı korumak için de her türlü gayreti gösterdiğiniz bir e, toprak parçanız varsa, vatanınız varsa bu vatanı en iyi şekilde ordunuzla koruyabilirsiniz. İkincisi, hükümdarlık alametleri içerisinde o taht son derece önemli. Tahtınızı ifade ediyor. Taht, taç, kotus, kemer, kamçı, ok ve yay, kılıç, bayrak ve tuğ, toy, orun, ülüş yani yer meselesi. Toy yani burada şenlik manasında kullanıyoruz. Mesela Kağanlar tahta çıktıklarında veya bayramlarda mutlaka ve mutlaka halkına şenlikler yapmak zorunda. Çünkü şenlikler, bugün bu şenlikler festival adı altında kutlanıyor ama dersimizin ilk başlarında da size ifade etmiştik. Biz Türkçe karşılığı varsa Türkçe karşılığını kullanma taraftarıyız demiştik. Dolayısıyla da festival kelimesinin karşılığı aslında şenlik. O zaman Türk şenlikleri diyebiliriz ve bu şenlikler uzun e, Kış aylarının bitiminde veya yaz aylarının bitiminde mutlaka sosyal dayanışmayı, sosyal ruhu, aidiyet hissini güçlendirmek üzere verilen e, ziyafetlerdir. Ve bu şenliklerde her türlü eğlencelerde düzenlenir. Onun için e, şenlik e, vermede bir e, Kağan için e, hakimiyet sembolü olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda elçi gönderme. Çünkü elçilik bizim için de son derece önemli bir kurumdur ve biz elçinin gönderilişini, elçiye verdiğimiz önemi de bugüne kadar devam ettirdiğimiz elçiye zeval olmaz sözüyle de e, günümüze taşıdık. Yine aynı şekilde Kağanların kendilerine ait anıt mezarlar yaptırdıklarını görüyoruz ki bu da yine hakimiyet sembolü olarak karşımıza çıkıyor. Evet sevgili gençler, Türk Kağanlıklarında Kağan'dan sonra gelen en önemli makam aslında hatunluk makamıdır. Kağan e, törenle tahta çıktığında eşi de hatun ünvanını alır ve devlet yönetiminde eşiyle birlikte bir fiil bulunurdu. Cümlelerimize bu derse başlarken demiştik ki işte Kağan ve Hatun buyuruyor ki gibi bir emirname yazma şeklinin olduğundan bahsetmiştik. Gerçekten de öyle. Kağan'ın olmadığı zamanlarda Hatun'un e, toylara başkanlık ettiğini veyahut da eşinin ölümünden sonra e, eğer oğlu küçük ise onun adına kağanlığı yönettiğini veyahut da oğlu olmasa da yine eşi adına töre eğer onun geçmesini uygun görmüşse geç, geçmesine müsaade ettiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla da e, hatunluk makamı son derece önemli bir e, makam. Hatun kelimesinin kökeni konusunda iki görüş var sevgili gençler. Bunlardan bir tanesi Soğutça bir kelime olan katundan geldiği şeklinde. Bir diğeri de Türkçe kelime olan katından, katıldan geldiği şeklinde. Yani katılan kadın, aileye giren kadın anlamını taşıdığını söylüyor bilim insanları. Son dönemlerde Türkçe e, katıl kelimesinden geldiğine dair ki görüş daha öne çıkmış durumda. Bunu da ifade etmek isteriz. Tabii ki Türk kağanlıklarında Kağan'ın e, annesinin Türk olması gerekiyordu. Yani Türk töresine göre kağanlık tahtına geçecek olan kişi Türk bir anneden doğmalıydı.
Nitekim Tabgaçlarda böyle bir örneğe rastlıyoruz. Tabgaçlarda bir Tigin'in babasının ölümünden sonra tahta geçmesi beklenirken ekmek almak üzere pazarda kendisine kendisi görüldüğünde niçin tahta çıkmadın diye kendisine sorulduğunda verdiği cevap benim annem Türk değildi cümlesinde gizlidir. Zira annesi bir Çinli prensesti. O yüzden de Türk töresi onun tahta çıkmasını yasaklamıştı. E, kaynaklarımızda bunlarla ilgili bilgiler fazla. Onun içinde Türk Kağan'ı e, ev, e, ilk evliliğini bir Türk hatunla yapardı. Siyasi evlilikler Türklerde çok fazla olmuştur. Bu hem İslam öncesinde hem İslam sonrasında da devam etmiştir. Ama biraz önce de söylediğimiz gibi annenin e, Türk olma şartı e, karşımıza çıkıyor. Türk tarihi sevgili gençler Tomris Hatun'dan başlayarak birbiri ardınca hatunluk makamına yükselen kadınlarla doludur. Buarı Khan, Arı Khan, Altuncan Hatun, Raziye Begüm Sultan, Kabaç Hatun gibi, Terken Hatun gibi pek çok kadın devletlerini yönetme imkanına sahip olmuşlardır. Türklerde bir diğer yönetim kurumu diyelim tiginlik, teginlik veyahut da veliaht, eliklik veyahut da şehzade dediğimiz kurumdur. Şimdi devleti, kağanlığı yönetmeye talip olan kişiye biz tigin diyoruz. Ve tiginler özel olarak yetiştiriliyorlar. Türk e, kağanlık sistemi içerisinde, veraset dediğimiz e, taht sistemi içerisinde en büyük erkek evladın tahta geçme şartı diye bir şart yoktu. Töre bunu bir şarta bağlamamıştı. Ama teamüllere baktığımız zaman teamüller gereği Kağan'dan sonra tahtı paylaşacak olan veya tahta geçecek olan Tigin'in ilk çocuk olma özelliğine daha çok bakıldığını görüyoruz. Ancak Türk töresi şunu söylüyor. Diyor ki Kağan olmak için senin iyi bir e, tigin olarak yetişmen lazım. Onun için yetiştirilme aşamasına geçildiğinde devlet iki yönetim şeklinde e, yönetiliyor. Sağ kanat, sol kanat veya sağ elik, sol elik. Sağ ve sol elik. Sağ elik aslında Kağan'ın bulunduğu yeri ifade eder. Yani devletin merkezini. Batı kanadı ise Tigin'in olduğu yeri ifade eder. Tigin batı kanadında yer alır ve kağanlık yönetimiyle ilgili bilgileri burada alır.
Burada daha ziyade tiginler olduğu için de biraz önce söylediğimiz gibi ilk çocuk da olmayabilir, ortanca veya küçük çocuk da e, Kağan olma hakkına sahiptir. Burada kim hak ediyorsa, liyakat töre kime veriyorsa o oluyor. Ama uygulamaya baktığımız zaman genelde biraz önce söylediğim gibi büyük erkek evladın tahta geçme geleneğinin daha fazla olduğunu veya teamülünün daha fazla olduğunu da burada ifade etmek isteriz. Ki bu geleneğimiz biliyorsunuz Osmanlı Devleti'ne kadar da devam etmiştir. İkili teşkilatı da bu şekilde sizlere açıkladıktan sonra bizim için bir diğer önemli özellik dayanışmayı veya e, sosyalleşmeyi veya e, kağanlığı yönetirken istişareyi, meşvereti öne çıkartan en önemli bir kurum olan e, kengeşlerimiz, yani toylarımız, yani Moğolca ifadeyle e, kurultaylarımız, Arapça ifadeyle de meclislerimiz. Bizde e, Kağan toyun e, başıdır. Yani toya başkanlık eden kişi Kağan'ın kendisidir. Kağan toya başkanlık ederken toyun e, içerisinde mutlaka olması gerekenler kimlerdir sorusunun cevabı ise hatunla başlar. Hatunun olması gerekir. Tiginlerin yine olması gerekir. Yine tulunların, yani devleti yöneten bakanların, kağanlığı yöneten bakanların olması gerekir. Elçilere ve ordu komutanlarına varıncaya kadar de, e, kağanlık yönetiminde bulunan herkesin katıldığı, görüşlerini açıkladığı ve bu görüşlere göre de kararların alındığı bir anlamda aslında e, günümüze kadar e, toy geleneğinin doğru kararlar alınmasında en önemli etken olduğunu görüyoruz. Bizim kültürümüz danışmaya, e, karar verirken birileriyle istişare etmeye açık bir kültür sevgili gençler. Dinimiz de yine aynı şekilde. Eğer bu istişare kültüründen, danışma kültüründen uzaklaşırsak tek başına alacağımız kararlar bizi yanlış kararlar almaya itebilir. Ön Türklerde de kağanları bir anlamda ne diyelim kontrol eden, işte sonsuz yetkiyle donatan bir anlayışın olmadığını görüyoruz. Kontrol mekanizması töre sayesinde ortaya çıkıyordu. Bu da yanlış karar alınmasını engelliyordu.
Hatta şöyle söyleyebiliriz, Z kitabımızda da biraz bahsettik. O dönemde diğer milletlerin meclislerine baktığımız zaman Roma'nın, Çin'in, Rus'un, Hind'in e, meclislerine baktığımız zaman hükümdarın, imparatorun hangi e, adla adlandırılırsanız adlandırın e, tam yetkili olduğunu görürsünüz. Ama bizde tam yetkili değil, o yetkiyi töreden alarak uyguluyor. Bu gerçekten de uygulanması gereken en önemli özelliklerden bir tanesi diyelim. Ve yine ön Türk kağanlıklarında hükümet, acaba adı Ayyukum mu bilmiyoruz. Ee, ama böyle bir yönetme ve hükümet olgusunun, anlayışının olduğunu biliyoruz. Bir kurulun olduğunu biliyoruz. Yani Bakanlar Kurulu diyebileceğimiz her şeyin toyun aldığı kararları uygulayan bir mekanizmanın varlığını görüyoruz. Dolayısıyla da bu da e, olabilir diye e, düşünüyoruz. Ama böyle bir e, yöntem var, yönetim şekli var ama bunun ismi Ayyukumu e, o noktada biraz tereddütlerimiz var. Dolayısıyla da soru işaretiyle bunu e, tamamlandırdık. Şimdi Türklerde bir diğer tabilik veya vassallık hükümleri ve se- sembolleri nelerdir dersek, bunların içerisinde şunu söyleyebiliriz. Rehin verme, ok atma, kemer alma, itaat kemeri olarak vasıflandırılır. Kurultay veya davetine icabet etme, vergi verme, ünvan alma ve il olma gibi sembolleri burada sıralayabiliriz. Sevgili gençler, kısaca ön Türk siyasi yapılarına yani kağanlıklarına baktığımız zaman Kağan'ın süre sonsuz derece yetkilerinin olmadığı, toyun özellikle töreyle birlikte öne çıktığı, meşveret dediğimiz, dayanışma dediğimiz bir teşkilatın varlığını görüyoruz. Ve e, Türk töresi bütün il yapısını oluşturan her kurumun e, vasıflarını, görevlerini ve sorumluluklarını belirlemiştir ve her biri de bu görev ve sorumluluklara göre hareket etmiştir. Evet sevgili gençler, bu haftalık da bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.